Gecenin bir vaktinde Yıldızların altında Gecenin bir vaktinde Yıldızların altında Oturup ağladım mi Ayrılık saatinde Oturup ağladım Ayrılık saatinde o. Sen sevdalık etmedin mi? Seni hiç çekme çekmedin mi? Sen sevdalık etmedin mi? Seni hiç çekme çekmedin mi? Resimlere farklı farklı göz yaşını dokmetin mi ya. Sen sevdalı etmedin mi? Seni cacı çekmedin mi? Sen sevdalı etmedin mi? Seni cacı çekmedin mi? Resimlere bakıp bakıp göz yaşını dokmetin ya. Resimlere bakıp bakıp göz yaşını dokmetin olsan ben de bu zordum. Sen bir damla yaş olsan ben de bu olurdum Düştün yapraklara gelir seni bu zordum. Düştün yapraklara. Gel olur seni bul. Sen sevdalık... ...etmedin mi? Seni hiç acı... ...çekmedin mi? Sen sevdalık... ...etmedin mi? Seni hiç acı... ...çekmedin mi? Resimlere... ...bakıp... bakıp ...göz yaşını... ...dokum ettin mi? Sen sevdalık... ...etmedin mi? Seni çacık... ...çekmedin mi? Sen sevdalık... ...etmedin mi? Seni çacık... ...çekmedin mi? Resimlere... bakıp ...bakılıp... ...göz yaşını... Sens da etmen mi seni caci çek etin mi Senseri dalu